Herkese merhaba arkadaşlar, ben Trix. Bugün sizlerle Brand Jungle oynayacağız. Brand Jungle oynarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini ve Brand Jungle'ın nasıl oynandığını bugünkü videomuzda sizlere göstereceğim. Dikkat etmemiz gereken şeyler rünlerimiz. Rünlerimizde Kara Hasat, sonrasında Cheap Shot, Eyeball ve Relentless Hunter giriyoruz ki haritada daha hızlı gidelim son ründe. Hayalet veya sıçra tercihi kişisel. Yani herkes istediğini alabilir ama hayalette daha iyi oluyor. Çünkü bazı durumlarda karşı rakibe yaklaşamıyorsunuz. Sağ taraftan ise cooldown girmeniz gerekiyor. Ee, pasifini ilk üç level'da kullanmanız için. Şimdi zaten maviyi yaparken bunları size göstereceğim. Karşı takımda beni zorlayacak çok şampiyon yok ama hayalet iyi ki almışım, yoksa bunlara yetişemezdim. Brand orman oynarken önemli şeylerden biri dediğim gibi pasif. Siz bu pasif yüklerinizi sırayla kullanmanız lazım. Eğer yanan bir şampiyona Q atarsanız ne yapıyor? Kitle kontrol uyguluyor, sersemletiyor. Mesela burada ilk başta Q'mu atacağım. Yanma efekti tam bitmeye yakın W. Aynı şekilde Q'm tekrar geldi. Yanma bit-, efekti tam bitmeye yakın Q atıyorum. Böylece pasifi patlatabiliyorum. Yani siz rastgele kullanırsanız bunları orman dönmeniz birazcık yavaşlayacak. Ve yanan bir hedefe vurduğunuzda da W'nuz daha fazla vuruyor. Ee, o yüzden bu efektlerin bitmesini beklemeden atmanız lazım. Şu kurtların arkasından geçip hemen Q atıyorum ve böylece pasifimi tetikliyorum. Zaten üçüncü seviye olduktan sonra bunu yapması daha kolay. Sadece bu ilk üç seviyede birazcık daha zor Brand Jungle'da oynarken. Hepsine yakıyorum. W kullandığım zaman alana hızlı bir şekilde helal top lane hasarı vuruyorum. Oyundaki en hızlı orman dönen şampiyonlardan biri şu an Brand. Ve önceliğiniz orman dönmek olmalı. Gank atmaktan çok. Orman döndükten sonra zaten bolca vaktiniz var. Çünkü siz ormanı hızlı dönüyorsunuz. Şu alt tarafa bakıyorum. Karşı ormancı da Elise. Dikkat etmem lazım. Beni bir yerde yakalayıp tek atabilir. Erken önde kırılganız çünkü. Can eşyalarımız yok. İlk eşyamız Liandry olacak. Yuumi birazcık agresif. Alt tarafta W fullüyoruz. Yumi'cim dikkat. Şuraya bir totem atacağım. Bana atlamak istiyor. Kitle kontrolü bekletiyoruz sonuna kadar. Kırmızı buff'la tertemiz skor. Elise yukarıda ve kamplarına baktığımda bir tane kamp almamış. Seviye üç hala. İki tane yengeç alamayacağım ama Bunu alacağım kolayca. Belki orta tarafa bakabilirim. Şu an bir otuz saniyelik boşluğum var. Elise de buradan gank'e gelebilir. Dikkat etmem de lazım. Zilean da şu an kayıp. Şuraya dikkat. Hemen kitle kontrol W ve pasifimizden alacağız. Çok güzel. Burayı itelim. İlk önce E'yi kullanmak her zaman daha iyi. Çünkü E'nin yanmış hali sadece alana e, daha fazla E sekmesine yarıyor. Büyüyü almamam lazım. Birazcık açgözlülük yaptık. Hemen dönüyoruz. Syndra'cığım base'e dönmem bozuldu. Güzel. İlk eşyamız Liandry. Hatta neyse böyle yapalım. Şimdi orman kamplarımız dön çıktı. Tekrardan ormana döneceğiz. Şu iki tanesini alıp e, buradaki kurtçuklara da başlayabilirim. Brand çünkü bunları da çok hızlı alıyor. Darius'tan güzel ward. Hemen Q'yu attık. E'yi alana vurduk. Sonrasında W ile. Her zaman W'yu en son atmamız lazım. Yani aksi bir durum olmadığı sürece ki W daha fazla hasar vuruyor yanmış hedeflere. Bunu unutmamak lazım. Yani siz kafanıza göre E, Q, W, W, Q, E atmamız lazım. Her büyünün farklı bir özelliği var. Yoksa Brand'in bir mantığı olmaz. Bunlara başlamak istiyorum. Elise alt tarafta olması lazım. Çünkü alttan başladı. İlk önce Q atıyorum. Hepsini E ile yaktıktan sonra W üçlü hedef. Bunların hepsi patlayacak pasifimden dolayı. Görüyorsun ne kadar hızlı aldım. Yani bu kadar hızlı alan bir ormancı yok benim bildiğim. İkisini yaktım. W, Q. Bozuk. Şampiyon birazcık bozuk. Ben nerf geleceğini bekliyorum. Yani buna bir şeyler gelmesi lazım. İnanılmaz bir orman dönüş hızı var. Buraya pembe attık. Ne olur ne olmaz diye. Ve şu an beş buçukuz. Dakika beş kırk. Birazdan altı olacağız. Orta koridorundan daha hızlı altı olacağım. Yani koridorlardan da bir minion çalmadım seviye olarak. Katarina bana bir şey mi yapıyorsun kardeşim? Aha. <laughs> Bir seviye önündeyim şu an Katarina'nın. O Katarina alt tarafta bir şey yapacak gibi. Burada hayalet bastık. Ulti basacağım. Aa, kendimden sekmedi. Buraya intlemiş olabiliriz biraz. Şu an hala daha W atamıyorum. Çok daha iyi oynayabilirdim burayı. Ama olsun. Bakalım burada bir şey çıkar mı diye bakıyorum. Jinx tamam.
An ally has been slain.
Bu Jinx beni bayağı bir uğraştıracak.
Q. Tertemiz. Minion dalgası da burada kaldı. Bayağı güzel oldu. Bot lane'i bayağı öne geçirdik. Syndra'nın dikkat etmesi lazım. Ben oraya gelemeyebilirim. Sıçrat, sıçrat, sıçrat. Atarsan gelirim. W kaçırdım. Evet, sıçra atması gerekiyordu. Birazcık kötü oldu. Ha, kurtaracak mı beni? Q W. Belki Vayne toplar. E. Hadi bir asist daha. Hemen kara hasat. Dark Seal. Ah! Hayır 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 hayır. Güzel. Asisti erken alabilseydim kara mühür işe yarardı. Şimdi buradan Liandry'i kasacağız. Tekrardan kamplarımız doğdu. Onları alacağız. Daha iyi oynayabilirdim. Özellikle şu alt tarafta Katarina'ya ulti attığımda yanına yaklaşmam lazım. Ultinin yanma efekti ise e, slow vuruyor.
An enemy has been slain.
Yanmış bir hedefe ulti atarsanız yüzde otuzda slow vuruyor.
Slain.
Bunu da kullanmanız lazım. O Jinx sıfır üçten iki kill aldı. Biraz kötü aldı ama olsun. Ben bu oyunu taşırım ya. Bayağı öndeyim. Çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Aynı şekilde orman temizliğine devam ediyoruz. Dediğim gibi sizin önceliğiniz orman temizlemesi olması lazım bu şampiyonu oynarken. Yani Xin Zhao oynar gibi, Elise oynar gibi gank atmaya bakmamanız lazım. Ormanı temizle, zaten çok hızlı temizliyorsunuz. Yani ormanı temizledikten sonra haritada istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela şu an W atmak istemiyorum. Q'mu bekliyorum ki buna daha fazla hasar vurayım. Botta bir şeyler oluyor. Haritadan bakıyorum. Güzel. Çok sıkıntı olmadı. Ah. W'nun stun atamadım ya. Şeyi bitti. Uzaktan uzağa dürtüyorum. Buradaki ward'u vermek istemiyorum. Güzel. Yani ward için öldünüz ha.
Helal. Şu ortada bakabilirim. Katarina'ya bir E. Bir W. Oh, hiçbir şey atamadım. Güzel egzoz. Şimdi Drake'e başladı. Bizimkiler orada Drake yapıyordu ama buradaki bedava skorlar varken neden Drake alalım? Drake'e de aynı şekilde pasifimizden dolayı bayağı hızlı alıyoruz. Yuumi orada beni bayağı kurtardı. Tertemiz. Oo, bana mı geliyor? Yok, tamam. Zilean kapatabilirdi beni orada. Şu golemleri almadım ama şu an orada tarafa gidemem. Tempom çok geride olur. Hemen eşyalarımızı alıp buradaki kurtçukları oynayacağız. Hiçbir objektifi vermek istemiyorum Brand oynarken. Bunlar önemli. Üst taraf nasıl gidiyor? iki bir sıfır iki gayet iyi. Yukarıya da bakabilirim. Ninja tabi aldığı için pek bir büyü direnci yok ve şu an bayağı bir hasar vururum. Katarina kayıp. Dikkat edin. C S'te de bayağı bir öne geçmişim. İlk önce Q atıyoruz. Aynı şekil sonra E, W ve bir pembe atayım. Bunu çalmak istedi ama Elise bunları istiyorsun da sadece bir tanesini alabildin. Ve karşında skor verdin ha. Bence hiç değmedi ama yine de sen bilirsin. Buna tamam denemeyelim. Buraya pembe atacağım. beş tanesini almam benim için yeterli. Şuradaki kurtçuklar çıkacak artık. beş tane alırsanız. Orman kamplarım çıktı. Tekrardan dönüyoruz. Bir seviye önündeyim karşı ormanda. İkinci eşya Rylai kasacağım. Ya duruma göre siz de Rylai, Zhonya kasabilirsiniz ama Rylai bayağı iyi oluyor bu şampiyona. Şimdi bu wave'i itmesi lazım. Elise de geldi. Hmm, burada, burada ölüyor muyuz? O öldü. Benim ulti adama sekmedi. Ulti kullanımım pek iyiydi. Kara Hasat. Çok güzel. Ultileri birazcık daha kontrollü atmam gerekiyor. Yani kendimden sektirmek istiyorum ama o mesafeyi tutturamayınca tabii istediğiniz gibi olmuyor. Hayaletim yetmeyecek. Oo, bayağı bir büyü direnci var şeyin, Katarina'nın. Ben diyorum bu adama niye vuramıyorum? Büyü direnci eşyası almış. Üstüne bir tane daha büyü direnci almış. Belli oldu makarası Katarina'nın.
Bunu da aldık. İkinci E fullüyoruz. E veya Q insandan insana değişiyor. Ama E'nin hasarını daha çok seviyorum. Çünkü bazen Q tutturamıyorsunuz ama E'yi yüzde yüz tutturabiliyorsunuz. Yani çoğu oyuncuya da baktığım zaman E fullüyorlar. Burada bir aksiyon var. Güzel. Ona yetişebilirim gibi hayalet basacağım. Aa, boşa bastık. Çok güzel Yuumi. Hemen bunları da temizleyeceğim. Hızlı döndüğüm için. Elise burada. W tertemiz. Keşke kara mühür alsaydık. Q var mı? E, Q, W, işte kontrol. Bir de ulti atalım. Garanti olsun. Çünkü çok büyük direnci var. Son Q. Nice. Baya güzel oldu. Maviyi alamadık buradaki ama bayağı bir skor aldık. Hilmi'cim gitmesek mi ya? Birazcık daha mı dolaşsak burada? Topa gidelim diyorsun ha? Hadi kardeşim. Hemen. Ama o bak o morde bana ulti atarsa üzülürüm. O mordenin bana ulti atmaması lazım. Elise burada, tamam. Şu an bakılabilir. Hemen ben bütün hasarımı vuruyorum. Benden çıkıyor artık olay. Kule bana dönecek. Liandry efekti bıraktığım için. Böyle bir W güzel. Tertemiz. Zaten o hasarı vurduktan sonra orada durmamın bir mantığı yok. Yalnız eş. Oo, base'e gittiğimde Liandry bitiyor ha. Oğlum çok güçlüyüz. Dönelim. Al bakayım sen. Darius. <laughs> Darius. Darius'u de bitirdik. Şimdi tekrardan yukarıdan aşağı bir temizlik yapacağız. on beş saniye ejder var. Hadi oğlum Vayne. Gosu. Enti. Enti. İki level önündeyiz Elise'in. Yani buradaki e, doğru yaptığımız şey neydi? Kamplarımız bittikten sonra takım arkadaşlarımıza yardım ettik. Tabi zor durumda çok kalmadılar. Elise ise e, kamplarını bitirmeden her tarafa gank baktı. Başarılı olsaydı tabi seviyede eşit olabilirdik ama başarısız olunca işler istediği gibi gitmedi. Şu an hatta ben on bir olacağım. üç level fark olacak. Yani Elise'in yapabileceği iki durum vardı. Ya erken oyundaki o gankleri başarılı tutardı ya da karşı ormana girip yani bana e, bufflarımda saldırabilirdi. İkisi de olmayınca geri düştü. Benim orman temizleme hızım inanılmaz. Bana karşı çok bir şansı yok.
Zaten Brand'in de çok sevmediği şeyler üstünüze atlayan şampiyonlar, işte counter jungle yapan şampiyonlar ve hareket hızı bol olan şampiyonlar. Ben genelde Brand oynamak istiyorsam Lillia banlıyorum. Veya işte karşımda Lee Sin, Xin Zhao görmek istemiyorum. Çünkü bu, bu şampiyonlar direkt üstünüze atlıyor ve kaçış yolunuz olmuyor pek. Orta koridorumuz öldü. Ya bence bu Drake'i yaparız biz. Güçlü olduğumuzu düşünüyorum. altı yüz elli gold. Shutdown'um var. Dikkat etmem lazım. F F! <laughs> Smite'ı niye atmadım? Çok garantici oldu. Bedavayı direkt verdik. Bak sinirlendim sana Jinx. Oh, oh, oh. Ulti atıp kaçma. Aslında tekmiş ya. Niye kaçtı? Saldır, saldır bey. W. Keşke arkası öyle bir koşturdu ki Katarina bana. Arkasında iki kişi varmış gibi. Şuradan kapat. Ya yaptığım çok riskli şu an. Ama hayaletime güveniyorum. En kötü durumda hayaleti basar kaçarız. Yukarıda totem var. Ya şu an zaten çok da kampım olmadığı için dönmek istiyorum. Elise bu ne oluyor olabilir? Şimdi ne gideceğime karar vereceğim. Yani biraz defansif mi yoksa birazcık daha mı hasar? Ben birazcık daha hasar istiyorum. O yüzden Shadow Flame kasacağım. Yani sizin keyfinize kalmış bu. Takımında, takımınızda eğer işte üstünüze atlayacak, sizi tekleyecek şampiyonlar varsa Zhonya gidebilirsiniz. Ee, büyü direnci gerekiyorsa Banshee gidebilirsiniz. Çok fazla can dolduran şampiyonlar varsa Morello gidebilirsiniz. Bu size kalmış. Şu an beni tehdit edecek pek şampiyon yok. O yüzden tek atmalı build'e doğru gideceğim. Bunu da almak istiyorum. Gibi gelmez. Ya gelmiyor gibi. Onlar aşağıdaydı. Aha, Katarina geliyor. Katarina'cığım iki saniye beklersen şunu alıp gideceğim. Stun var mı? Yani sadece büyü direncin olduğun için tabii çok fazla hasarın çıkmıyor. Birazcık hasar alman lazımdı sanki Katarina. Şuraya bak. İki tane büyü direnci eşyası var. Ee, yukarıya bakacağım. Şuradan can toplayıp geliyorum. Darius'cum dayan. Dayanabiliyor musun? Dayanamadı. Neyse. Ortanı iki kule alacağız. Şuraya gidersen beni outplay edebilirler. altı yüz elli gold'um var. O yüzden hiç riske girmek istemiyorum. Temizce bitirelim.
Yani bitmez de inip alırız. Dön. Birazcık erken mi aldık diyeceğim. Yo. Oyunu kapatabiliriz. Syndra ne yapıyorsun? Aa.
Ally has been
Kankam döndük ya biz. Syndra'cığım. Üste dönersem çok alabileceğim bir eşya yok. O yüzden e, bir tane daha full clear atacağım haritaya. Bütün kamplarım duruyor. Vayne'in durumu nasıl? Vayne'de iki eşya güzel. Top lane iki eşya. Orta taraf birazcık geride. Onu da yapacak bir şey yok. Her koridor kazanamaz sonuçta. bin dokuz yüz. Oo, Katarina geliyor. Bir gözüm aşağıda hala daha devam ederlerse. Hala daha burada Katarina. Bence.
An enemy has
Bir şey yapmak istiyorlar buraya. O yüzden defansta duracağım. Şu an haritada pek yapacağım bir iş yok. Şimdi girebilirim. Katarina gördük. Bir dakikaya ejder çıkıyor. Darius'a bakabilirler. Darius'un dikkat etmesi lazım. Şu an alttan ikinci kuleye gidebiliriz. Katarina bu minion dalgasıyla uğraşıyor. Zaten kırk saniyede ejder olduğu için bu tarafta sağ sol yapabiliriz. O W arkayla tek atıyor şu an. Hasarımız yüksek. Oo, oo, oo. Bir ulti patlattım. Geri çıkmam lazım. Kule bana döndü çünkü. Orta tarafa giremem. Minyonlar bitti. Da Aha. Orada geldi. Ee, bizimkiler kazanıyor. Güzel. Q'mu Morde'ye saklamam gerekiyor. Ama Q yok şu an. Hayalet. E'ye dodge. Hayaleti kullanacağız. E. Öldü. Güzel. Bizimkiler de ortadan bitiriyor. Aa, güzel oyundu. Basit. Erken oyunda Brand'i iyi kullanırsak e, bize neler kazandırdığını gördük. Elise'de iki level fark atmışız. Önemli olan dediğim gibi bu şampiyonu oynarken orman temizliğinize dikkat edeceksiniz. Lan bitirin. <laughs> Orman temizlemesine dikkat edeceksiniz. Yani orman kamplarınız varken Xin Zhao Lee Sin gibi etrafta koşturmamanız lazım. Birazcık daha takımla oynamanız gerekiyor. Hasarda son bir kez bakalım.
Hasar gelmiyor. Heh. Yuumi'ye vereceğim. Beni iki kere çok güzel yerde kurtardı. Hasarlarda da fena durumda değiliz. Darius iyi vurmuş Morde'ye karşı. Vayne de zaten koridorda bayağı bir kazanıyordu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, böyle videoların gelmesini istediğiniz için ve ormanda e, zorlandığınız veya öğrenmek istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlara yazarsanız ben de burada size yüzde yüz bilgiyle gösteririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.